UHVED Derneği olarak Afrika'dan selamünaleyküm. Bugün medresemizde kardeşlerimizle, yetimlerimizle beraber hayır sahiplerimiz adına Ramazan-ı Şerif ayında kardeşlerimize yemek ikramında bulunuyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim buradaki yetimlerin hürmetine niyetlerinizi kabul eylesin. Rabbim hanenize huzurlar, bereketler ihsan etsin. Rabbim sizleri, ailenizi helalinden ve süt haramından muhafaza, ikramında bulunduğunuz yemekleri dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Amin. Şimdi kardeşlerimizin temiz kalplerinden hayır sahiplerimiz adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله.
Amin, amin. Rabbim yapılan duaları kabul dergâh-ı izzetinde makbul eylesin. UHVED olarak Afrika'dan selam ve dua ile. Kardeşlerimize, hayır sahiplerimiz adına afiyet olsun diyoruz. Bismillah.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.